Durmaya yönelik tasarı yasalaşırsa daha çok olmayı sürdüreceğiz. Çünkü bu ülkede avukatlar var. Aydınlığı onlar temsil ediyor. Özgürlüğü onlar, hukuk devleti ve demokrasi adına ne varsa onlar temsil ediyor. Onlar bütün baskılara, tehditlere, gözdağlarına, yargılamalara rağmen susmayanlar, güce biat etmeyenler, vazgeçmeyenler, özgürlük için bedel ödeyenler. Ne yurttaşın sesinin kısılmasına izin verecekler, ne de karanlığın sürgün devam etmesine. Savunmaya dokunma! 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 Arkadaşlar yarım saat bir eylemimiz var. Burada oturma eylemi yapıyoruz. İsteyen arkadaşlar katılabilir.
Evet, yarım saatlik bir oturma eylemi yapacaklar burada.
Gelin gelin şuraya oturalım arkadaşlar. Engel olmadan. Arkadaşlar sosyal mesafeyi koruyalım.
Yarım saatlik bir oturma eylemi yapacaklar.